Merhaba, nasılsınız?
Merhaba. Ya bence de.
Biz çok iyiyiz, teşekkürler.
Çok sağ ol. Marvel filmlerine kaldığı yerden devam ediyor muyuz?
Tabii ki.
Yeni bir phase, yeni bir aşama, yeni heyecanlar.
Artık filmler gelmeye başladı.
Ya da başlayacak.
Ya da başlamayacak.
Bilmiyoruz.
Who knows?
Ama Marvel bizi gaza getirici şeyler yapıyor. Biz de dedik ki biraz gaza gelelim o zaman.
Uzun zamandır bu tarz fragmanları izlememiştik. Mesela Friends fragmanı da izlememiştik. Bir önceki videoda söylemiştim. Bu da izlemediğimiz fragmanlardan biri ama siz izleyeli çok olmuş olabilir. Olsun, ne fark eder. Bir de bizimle izleyin istedik. Çünkü üzerine konuşmak istedik.
Yani bence de.
Yani konuşacak çok fazla şey var. Bu videoda bize gaz versin istedik. Hepsi bu. Umarım iyi düşünmüşüzdür. Ki zaten tahminen bunları biz artık evde izleyeceğiz ama sorun değil. Çünkü bir senedir herkes evde film dizi izlemek için yatırım yaptı resmen.
Evet. Şimdi biz bu özel videoyu izleyelim.
Hı hı.
Sonra da üst...
Tamam, senden de bahsedeceğiz. <laughs> Öncelikle izninizle biraz sinema özellikli bilgisayarımızdan bahsetmek istiyorum. Çünkü Dell bize sinema severler için ürettiği sinema özelliği olan X P S dizüstü bilgisayarını gönderdi. Yaptı bunu. Tamamen sinema keyfi için üretilmiş bir bilgisayar çünkü bu konudaki en büyük üç ihtiyaç üzerine çalışmışlar. O da
Görüntü, ses ve streaming hızı.
evet.
Ya.
Yani biliyorsunuz artık filmleri, dizileri evde izlerken görüntü ve ses kalitesi çok önemli.
Bu yüzden gerçekçi görüntü ve gerçekçi ses özelliklerine fazlasıyla önem vermişler.
Evet, çok iyi görünüyor bu arada.
Cinema Color teknolojisiyle ultra canlı renkler, üstün ayarlı kontrast ve gerçek siyah görüntüsünü elde edebiliyorsunuz. yüzde yüz Adobe R G B ve isterseniz dört K Ultra H D Plus seçenekleriyle de.
Daha da güçlendirebiliyorsunuz.
Teşekkürler Ezgi.
Yüksek ses kalitesi için de Cinema Sound devreye giriyor. Üç boyutlu ses teknolojisi, kulaklık da kullansanız, ekstra hoparlör de bağlasanız fark etmiyor. Yine de o gerçekçi sesi size veriyor ama bir şey bağlamanıza gerek yok. Çünkü yaklaşık yüzde altmış oranında daha yüksek ses ve yüzde iki yüz altmış daha fazla hissedilir bas oranı var.
Boss. Sinema Stream özelliği de bu kadar yüksek kalitenin interneti kasmaması için tasarlanmış. Killer Wireless özelliği de izlediğiniz filme öncelik veriyor ve bu yüzden bir şey izlerken bir yandan bir şey indirseniz bile bu durumlar birbirini etkilemiyor.
Tüm bunlara ek olarak bir de içerisinde Sinema Guide adında bir sinema rehberi var. Bununla da istediğiniz oyuncunun filmini aratabilir ya da hangi platformda ne izlesem diye düşündüğünüzde de tavsiyeler alabiliyorsunuz. Yani tamamen sinema severler için tasarlanmış, tüm dertleri de düşünmüşler.
Güzel. üç D ses özelliği gayet başarılı.
O zaman fragmanı şöyle kaliteli kaliteli bir şekilde izleyelim. Görüntüsü de çok güzel.
Pardon.
Loki'yi de burada izlerim ben.
Aa.
Bu arada açıklamalara link bıraktım. Bilgisayarı siz de oradan inceleyebilirsiniz. Hadi o zaman artık izleyebiliriz. Ben niye bu videoda sürekli hadi bilmem ne.
Bilmiyorum, hep bu şu var.
<laughs> Bilmiyorum.
I love being with people. It's the most incredible thing in the world.
Stanciyim.
What are you doing? Oh, this is nice.
That world may change and evolve, but the one thing that will never change, we're all part of one big family.
Hmm.
That man next to you, he's your brother. That woman over there, she's your sister.
Higher, further, faster, baby. That's right.
We're all part of one universe Wakanda forever! That moves ever upward and onward to greater glory.
On your left.
<laughs> Şöyle izleyemedik şu filmi ya.
Of. Çok güzel ya.
Şöyle alkışlarla izlemek istiyorum. Bir filmi de Amerika'da izlemek istiyorum.
Evet.
Aa.
Oh.
Bu müzik.
I've lived a lot of lives,
Artık önümüzdekilere geçtik değil mi?
Evet. Şimdi gelecek olanlar.
but I'm done running from my past. We have unfinished business.
Gel artık ya.
Who's we?
İnşallah.
<laughs> Bu Shang-Chi nasıl olacak ya?
Ya bu Shang-Chi'nin oyuncakları çıkmaya başladı mı?
When you love something, you fight for it.
Oo.
We're the ones who changed everything.
<laughs>
Doğum günü hediyesi.
Evet.
Oh.
Oo. Ya abi.
iki bin yirmi üç olsa ya.
Oh!
I see you at the movie.
Bu neydi ya?
<laughs> O geldi aklıma. Ya heyecanlandık.
Yine heyecanlandık.
Güzel olmuş. İlk üç saniyesine bakınca anlamıştık bu güzel bir şeye benziyor diye.
O müzik girince her şey güzel oluyor. Bir de çok güzel kolaj yapıyor Marvel.
Evet, duygularımızı kanırtıyor.
Böyle şeylerde, evet, böyle şeylerde böyle hemen biraz duygusallık, biraz Stan Lee, biraz işte Chadwick Boseman, biraz falan filan. Bir şey söyleyeceğim bu arada.
Evet.
Ee, Okoye'yi gördün mü?
Hay.
Okoye dizisini. Burada yok da.
Hayır.
Ben dün gördüm de.
Görmedim. <laughs> Yoktur öyle bir şey.
Sen bilmiyorsan yoktur Anılcığım. Biz de yerimizi biliriz.
Vay Ezgi. <laughs> Son zamanlarda çok ilgilenemedim o yüzden. Ben şeyi bile bilmiyordum çok. Wakanda Forever olacakmış. Bak, Black Panther'ın devam filminin adı. Sen biliyordun.
Biliyordum.
Ben de belki biliyordum da unuttum mu acaba?
<laughs> Bilmiyorum Anıl.
Kafam çok karışık bu ara.
Hani beynine girmemi falan istiyorsun. Şu anda mümkün değil.
<laughs> Tamam evet. Ama bu videonun amacı zaten benim için şey.
Anıl'ın bilmediklerini öğrenmesi.
Hayır, yeniden.
Gaza gelmek.
Evet, yeniden gaza gelmek.
Ne gaza getirdi? Söyle hadi.
Galaksi Koruyucuların hayranı değilim. Ama niyeyse onun title'ını görünce çok heyecanlanıyorum.
Aa.
Yani çünkü böyle çok keyifli bir şey izleyeceğimi biliyorum kafadan.
Evet. Ben de çok eğleniyorum Galaksinin Koruyucularında.
Fantastic Four benim için bir tamamen bilinmezlik şu an. Onun için çok heyecanlıyım ben.
Çünkü tarihi belli değil.
<laughs> O da var. Ya bir de bir şey diyeceğim ben.
Hmm.
Şeyi izlerken gözlüğüm çok buğulandı.
Hiçbir bilgisayarın hiçbir özelliğini anlamadım o zaman Anıl.
Ya gözlüğüm buğulandı. Bir daha izleyeceğim ben.
<laughs> Anıl hiçbir şey anlamamış az önce.
Evet Ezgi, sonuçta bu kadar insan senin ağzından çıkanı dinliyor bu Marvel konusu olduğunda. Sen bir Marvel girl stilinde olduğun için sen en çok hangisi için heyecanlısın?
Marvel Girl.
Ben merak ediyorum.
Ben tabii ki Black Widow'u sabırsızlıkla bekliyorum. Tabii ki.
Tabii ki.
Bak bu arada Shang-Chi'yi çok merak ediyorum.
Ay.
Ay, çünkü güzel olacak bence bayağı.
Ya.
Güzel olacak yani, farklı tarzda bir Marvel filmi izlemiş olacağız.
Evet.
Mesela Loki dizisi için çok heyecanlıyım ama burada olmadığı için tamam bahsetmeyeyim. Aa, Eternals için de heyecanlıyım bu arada. Ama çok şey yapmıyorum Eternals'ı.
Ne?
Çıtayı çok yükseltmiyorum beklerken. İlk girişte çok güzel olmayabilir. Hani mükemmel, wow olmayabilir. Aa bir dakika ya, her şeyden önce Spider-Man için heyecanlıyım <laughs> tabii ki.
Evet, bu ara fragman çıkacak diyorlar.
Çıksın hadi.
Hadi.
Çıksın da tepki çekelim. Bayağıdır konuşmuyoruz Spider-Man hakkında. Onun hakkında bir şeyler söylemek ister misin? Çok fazla şey yayınlandı.
Hayır, istemem.
Neden? <laughs> Tamam.
Çünkü Spider-Man şu an çok yanlış yönetiliyor. Şöyle bir şey oluştu Spider-Man No Way Home'la ilgili. Bir Spider-Verse filmi beklentimiz var ya bizim yıllardır.
Evet.
Tobey de gelecek, Andrew da gelecek falan. Şimdi çıkan haberler evet o yönde oldu. Octopus dahil oldu. Otto Octavius. Ee, Andrew'lu filmlerdeki Electro dahil oldu derken biz heyecanlandık. Ee, bu Venom. Venom fragmanı da izlemedik bu arada. Onu da videoda izleyeceğimizi düşünüyorum. Venom'u çeken abi de dedi ki filmde Spider-Man görürse hoş olmaz mı?
Yani bir heyecan yaratıyorlar ama filmde bu heyecanın sanki onda üçü falan olacak gibi geliyor bana.
Hı hı.
Ama eğer öyle olmaz da onda onu da olursa yıllarca susmayacağımız bir film olur bu.
Evet.
Ama emin değilim.
Ama öyle olsaydı çok daha fazla konuşmazlar mıydı?
Bence konuşurlardı işte, doğru söylüyorsun. Sabah akşam derlerdi ki filmimiz çok güzel olacak.
İşte.
Tobey de geldi, Andrew da geldi, Amanda Tanrım mükemmel olacak her şey. Ama herkes bir sus pus modunda çünkü bence film o kadar da dolu olmayabilir.
Ya teori üretmemizi istiyor olsalar öyle de bir şey yaratmıyorlar. Biz Spider-Man videoları yaptık mesela. Onun üzerine aslında çok da değişen bir şey olmadı.
Mm-mm.
Ve üzerine sürekli yalan yanlış bilgiler dönüyor. Böyle küçük sayfalardan böyle çok yalan yanlış şeyler dönüyor.
Arkadaşlar, şimdi size bir şey diyeceğim. Official sayfalar hakkında konuşmuyorum ama şimdi bu Marvel furyası çok büyüdüğü için son yıllarda e, çok fazla bilgi çıkıyor. O bilgileri de bize atıyorsunuz. Bak böyle bir şey varmış diye. Şimdi hepinize de tek tek şey yazasım geliyor benim. Öyle bir şey yok. Öyle büyük bir haber olsa Ezgi Zorba çıkar, kendini tutamaz.
Zaten o kadar büyük bir haberse bu.
<laughs> Size söyler. Yani sizin de paylaşır. Size söyler derken.
Ya biz yeni bir video koyuyoruz.
Evet.
Olabilecek şeylerden bahsediyoruz. Onların açıkladığı orijinal hani olacak kesin olacağı şeylerden bahsediyoruz.
Evet.
Sonra ertesi gün teori yapıyor aslında diğer sayfalar atıyorum. Onlar onu gerçek sanıyor. Bana diyor ki bundan neden bahsetmedin? Çünkü o onaylanmadı yani. Hani o sadece teori yani. Ben ondan niye bahsedeyim ki başkasının teorisinden?
Evet. Yok, öyle bir şey olmaz. Zaten herkes her yeri takip ettiği için farklı şeyler öğreniyor.
Evet.
Biz bilgileri direkt kaynağından almaya çalıştığımız için diğer teoriler, diğer bilmemler bizi ilgilendirmiyor. Bazen de tutmuyor. Wanda'daki mesela Doctor Strange mi gelecek, Mephisto mu gelecek muhabbeti çok üzerimize yapıştı.
Hı hı. Evet.
Atıyorlar, atıyorlar, tutuyorlar diye.
Aynen.
O öyle değil. Sonradan, şimdi bu atıp tutanlara söylüyorum. Öyle olmamış. Mesela dizinin yapımcısı çıktı dedi ki bu dizinin, bu dizinin sonunu biz değiştirdik.
Biz bunu değiştirdik.
Çünkü tarihler kaydı. Aslında Agatha'nın tavşanı bir iblise dönüşecekti. O yüzden onu oraya koyduk. Ve evet, Wanda'nın gördüğü o reklamların hepsi Doctor Strange'in Wanda'nın zihnine yerleştirdiği reklamlardı aslında. O yüzden de son bölümde Doctor Strange gelecekti dedi mesela. Ama değiştirdik. Yani şimdi biz bunları bilip buna göre teori yapıyoruz ama sonra Marvel'da bir şey değiştiriyor olabilir. Yani işin özeti, biraz uzattım ama
Her kuşun eti yenmez. <laughs>
Ezgi'nin kanalı doğru bir kaynak, ona güvenebilirsiniz.
Çok teşekkürler.
Teşekkürler.
İyi akşamlar. <laughs>
Evet, sadece bu ara çok takip edemedik. Şu anda da yetişmeye çalışıyoruz.
Evet, arayı kapatacağız. Hiç merak etmeyin. O zaman Black Panther.
Ya Black Panther ne diyebilirim ki?
Balkonda konuşmuştuk ya geçen. Ama bir teori.
Aa, çok tatlıydı o. Bence de öyle olabilir.
Tamam, bu ikimiz arasında bir sır olarak kalsın. <laughs> Bunu kimselere söylemeyelim. Neyse işte altı biraz dolması lazım. İşte ben Black Panther için de heyecanlıyım o yüzden.
Ya evet, Chadwick'i bir şekilde onurlandırmak gerekiyor filmde. Daha çok Wakanda tarihi falan filan.
Ay öyle fotoğrafım var benim.
Evet.
Aslan Kral'da. Aklıma geldi. Bu kadar da.
Evet, ay öyle.
Pişmaniye yer misin? Selçuk Bey yolladı.
Ah, çok teşekkürler. The Marvels. Benim bildiğim kadarıyla aslında Kaptan Marvel'ın devam filmi. Ama Kaptan Marvel çok sevilmedi.
Ben sevdim.
Yani genel olarak Brie Larson çok sevilmedi.
Evet, o olabilir.
WandaVision dizisinde tanıdığımız Monica Rambeau da bir Marvel olarak ona dahil olacak. Bir de Miss Marvel dizisi geliyor. O da Carol Danvers'a dahil olacak.
Hı hı.
Bence bu film şu anda çok kişinin merak ettiğini düşünmüyorum.
Evet. Zamanla artık işte fragmanlar gelmeye başladıktan sonra.
Evet.
Ant-Man and the Wasp Quantumania bahsetmiştik önceden de.
Kang karakteri bir nevi yeni Thanos'u olacak bu evrenin. Ya, be, ya o kadar olmayabilir de yani.
Evet, Thanos'umsu.
Kang çok önemli bir düşman çünkü Fantastic Four'a direkt bağlanıyor. Yani Ant-Man keyifli olacak, onu biliyoruz.
İkinci film böyle biraz daha geyik geldi bana. Biraz daha çocuksu geldi. Üçüncü filmde bunları düzeltebileceklerini düşünüyorum. Çünkü Kang olduğu için. Çünkü ikinci filmde böyle aman aman bir düşman da yoktu.
Evet, yoktu. Tarzı biraz evet light komedi dedikleri.
Aa, Eternals hakkında çok derinlemesine bahsettiğimiz bir video çektik. Yani karakterler hakkında bilgiler böyle daha detaylı.
Pardon.
E, o yüzden onu burada anlatmayı düşünmüyorum. Onu izlersin.
Melisa hazırlıyor şu an.
Evet.
Thor. Thor Love and Thunder da geliyor.
<laughs> Thor.
<laughs> Şimdi Thor.
<laughs> Şimdi Thor.
Yeni filmde zayıflayacak.
<laughs> Böyle rüyalı hayır olsun.
<laughs>
Öyle mi?
Tabii şimdi Venüs'ün konumu
Yıldızların konumu itibariyle yeni aydan nasibini alan Thor.
zayıflayacak.
Yalnız hepimiz nasıl Thor'la dalga geçip karantinada bir iki katı kilo aldık.
Ya. Waititi'nin dediğine göre devasa bir film olacağını söylüyor kendisi.
Hı hı.
İnanıyorum da.
Evet, Thor'u da tabii ki sabırsızlıkla bekliyoruz. Ya üf, neyse, sonuç olarak hepsini sabırsızlıkla beklediğimiz çok belli bence. E, ve biz bunların hepsini izleyeceğiz. Videolarını da çekiyor olacağız mutlaka.
Evet.
Evet, bu kadardı.
Doğru. Bizi biraz gaza getirdi mi? Getirdi.
Şey istiyorum sizden, sıralama yapmanızı istiyorum şu an yorumlarda. Hangisini sabırsızlıkla beklediğinize dair en çok Doctor Strange'i bekliyorum atıyorum işte. En çok Black Widow bekliyorum sıralaması. Soldan sağa.
Anladım. Dizi var mı buna dahil mi?
Hayır.
Tamam. Loki yok.
Loki yok.
Okey.
Loki dizisini sabırsızlıkla bekliyorum. Haftalık bölüm incelemelerine başlayacağız. O zaman bu videoyu bu şekilde açmıştım. Bu video bitti.
O zaman kendinize iyi bakın.
Abone olmayı unutmayın. Videoyu beğenip paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşçakalın. Bye.
Bye. <clears throat> Neyse.
Neyse.